Raporlar, depo raporları. Şimdi depo raporlarına tıkladığım an hani direkt stoğumdaki ürünleri görmek istediğim için yani direkt önüme olduğu gibi döküldü bilgiler. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. İşte Safavi müşterimizin işte şu siparişinde, şu piyosunda, işte şu kalitesinde, işte konfeksiyonda, ikinci kalite ve depoda işte şu şekilde bilgilerin olduğunu görebiliyoruz. Burada yine şurada bir alan seçiciyi göster var. Yine bu pivot table olduğu için alan seçici üzerinden tekrardan bir bahsedelim. Burada raporumu kendim istediğim gibi düzenleyebiliyorum. Mesela burada deseni de koymak istediğimizi düşünelim. Bıraktığım zaman desen bilgisi de geldi. Ebatı da eklemek istediğimizi düşünelim. O da geldi. Şöyle tümünü genişlet diyelim. Yani daha detaylı görmüş oluyoruz. Burada o ürüne ait işte konfeksiyon, işte ikinci kalite depo bilgilerini görebiliyorum. Yani bu ekranın kullanımı da bu şekilde. Yine buradan istediğim gibi işte Excel aktar dosyasını tıklayarak bu raporu Excel'e de aktarabiliyorum. Bu sayfanın kullanımı da bu şekilde.